Gülersen Minecraft silinir 4. Daha öncesinde kanalda Gülersen Minecraft silinir serimiz vardı biliyorsunuz ve Grox'un videonu izliyorduk. Bu sefer ise Grox'un videonu değil daha farklı videoları izleyeceğiz ama daha komik videoları izleyeceğiz. Ayrıca Grox'un da yeni videonu ileri günlerde izleyeceğiz. Bu yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de benimle birlikte challenge yapın. 3 hakkımız var. 3 kere gülürsek minecraft silinir. O zaman abone olursanız, like attıysanız devam için 10.000 like bekliyorum 5. bölüm için. O zaman hazırsanız hadi gelin başlayalım. Not Safe kanalından izliyoruz. Hadi bakalım. 3 hakkımız var. Gülecek miyiz acaba? Bilmiyorum. Ben hiç gülmeyeceğimi düşünüyorum. Ne oldu lan? Oha, Steve'e bak. Ne oluyor lan? Oo. Burnu büyük köylü. Köylüye ne yapıyor? Şu an ne oluyor? Tamam. Alex ile birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama hayır. Hayır. Patlayacağız. Bu nasıl patlama ekranı? Oğlum o nasıl bir TNT'ymiş? Merhaba köylü. Al bakayım ekmek. Ne? Lan ne? Evli mi? What? Peki abi. Yani <laughs> bu gülme sayılmaz bu arada, hani bu ne olduğuna anlam verememe challenge. Yine dünya patlayacak sanırım. Bir creeper yüzünden. Bilgisayarımız patladı. Aha, merhaba. Merhaba Enderman'i besliyoruz şu an. End'i besle... Oğlum End'i aldı eline. Biz de onu elimize aldı. Abi bu gülmeme challenge olduğuna emin miyiz bunun? Ne oluyor şu an? Oo. Ölüyor. <laughs> Öldü. Evet, koyundan yün aldık. Lan hayır. Bilerek yapmadık dostum. Tipe bak. Atladı bir de denize. Lan. Uçtuk. Ne oluyor şu an abi? Şu an ne oldu hakkında bir gram fikrim yok arkadaşlar. Bir gram. Güneşe girdik. Aha. Oo. O ne oğlum? Abi Minecraft çok garip bir oyun şu an Minecraft. Lan ne o? Adamı bir şey yapmaktan kesildi adam. Kayboldu koyun. Lan nasıl? Dünyayı da kırpıyor. Hayda. Tüm Minecraft dünyasını kırpıyor. Adam bunları nasıl yapıyor ya? Evet. Domuzlar ve bir Steve. Ne yapıyorsun Steve? Evet, Steve domuz oldu. Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? Ya bu arada bir hakkımız gitti. Şu an iki canımız kaldı. Aha. Evet. Yol mu yapacaksın reis öyle? Oğlum.
Kafana mı düşecek peki reis? Evet, çok güzel. Adam öldüğünde bile shift basıyor. Steve de buradan Aa, köylü. Senin yüzünden Steve öldü bak. Tipe bak. Evet, normalce balık tutuyoruz. Ne olabilir ki? Merhaba, bir Enderman. O da balık tutmak istiyor sanırım. Aa, bunun böyle olacağını hiç düşünmemiştik. Endermanler gerçekten. Adam artık yoruldu ve suyu aldı. Bu ne yapıyor? Dünyayı mı nefes alıyorsun? Ne yapıyorsun? Adam bir çankı nefes aldı. Artık bir şey nefes alma. Dostum, dostum nefes alma. Nefes alma lütfen. Oha bak. Tüm dünyayı çekiyor içine. Lan dünya kalmadı. Evet. Ey salak. <laughs> Bak bu gülme sayılmaz. Bu mırıldanma. Oğlum her şeyi yiyor bu adam. Ender... Evet, hiçbir şey kalmadı. Sona biz kaldık. Piglinler yani altın verince güzel şeyler verir inşallah yani. Bazen çok saçma şeyler veriyor, ne oluyor? Oha, Piglin sürüsü geldi ve bu ne? Altın verince ne olacak peki? Güzel. Minecraft'ı bitirebiliriz artık. Adam Blaze'i yedi. Böyle bir şey olamaz. Onu da yedi. Direkt end portalına dönüş kardeşim. Bir o eksikti yani. Ne oldu şu an? Dünyanın end portalını gösteriyor sanırım. Tamam, buradan mı gideceğiz kral? Gelelim. Gerçekten end portalının nerede olduğunu gösteriyor. Aha, golem. İki golem. Golem artı golem. Kılıç. Büyük kılıç. Dürümbüz. O havayı mı öldürdü o? Adam sabahı öldürdü. O ne yapıyor? Akşam da öldürdü. Evet. Kayıp şey artık yani missing ne deniyor? Adam yeri de öldürdü. Bu adam kafa yedi. Evet. <laughs> Ve biz de öldük. Aha, şimdi Silverfish. Silverfish'i taşla besledik ve kocaman bir silverfish oldu. Ona da bindik. Oo, en iyi o ne oluyor oğlum, her şeyi yiyor. En iyi maden şekli diyecektim. Kurbağa. Kurbağayı büyütünce neye dönüşecek? O güneşi çekti, hayır. Aa evet, parlayan artık bir ışık kaynağımız var. Bunu artık madenlerde kullanabiliriz abi. Madenlerde bir kurbağa ile gerçekten ışık... Oo, maden dedik, evine ışık olarak ekledi adam. Böyle bir şey olamaz. Evet, ineği şimdi, evet, ineği de iyice aldık sütünü. Dünyanın en dolu sütü. Oo, suyu suyla sütle değiştirdik, tamam. Evet, ne oluyor lan, bunlar yürümeye başladı. Yani bunları sütte yüzemiyorsunuz mu kardeşim? Ha, pufferfish. Pufferfish devasa pufferfish oldu. Steve de pufferfish'i aldı ve yedi. Evet.
Dünyanın en garip videosu falan yani. Şu an sütü de yedi. Obez oldu. Ben 10'de bir tane böyle dönen karakter vardı. Ona döndü şu an. Aha. Bir şey sünger. Tüm dünyadaki suyu çekti. Çok iyi abi. Şu ileri de çek. İleride de su var. Deniz, okyanus var. Onu da mı yiyeceksin yoksa? Aa, buraya koydu. Ha, Nether'a su getirdi. Helal olsun kral. Artık Nether'a su getirdi. Bunu şeyle uğraşmaya, eski sürümlere girmeye gerek kalmadı. Eski sürümlerde su koyabiliyorduk Minecraft'ta ama şu an bu Shulker'ı öldürüyoruz. Öldüremedik. Ne oldu lan? O içindekini aldı. Evet. Çok mantıklı. Oğlum o ne? Steve'in ağzına bak. O tüm dünya düştü. Evet. Ya bu video gerçekten, bu nasıl bir video? Biri bana bu video açıklasın. Ha şimdi şey, LA'ye odun verdi. Ve LA bize odun getir. Abi bir tane getirecektim, bir tane. Tüm ağacı getirmene gerek vardı. Bebeği direkt atacak. Altında kaldı Alex'e. Aha. Havada niye bir end portal? Mushroom portalı. Onu da büyütecek şimdi. Minecraft'ta böyle bir şey var mı abi? Abi şuna bak. Portal nereye gitti? Aha. Alex ve Golem. Evet, Golem Alex içinden geçti. İksiri biz ne yapacağız peki? O iksiri büyüttük. Çok güzel. Tek mi atacağız şimdi? Tüm dünya, herkes ölür ki. Onun efekt şeyi bayağı aynen öyle. Yani hadi köylüler öldü, golem öldü. Nasıl köy öldü? Bana bir açıkla bunu. Dünyanın en garip videosu. Bir kere güldük. İki hakkımız daha var. Aha başladık. Ne oluyor? Yine aynı kanalda izliyoruz arkadaşlar, Not Safe'den. Bu nasıl bir dünya? Steve dünyayı yiyor. Steve dünyayı yerine koydu. Ne oluyor? Aa, iskelet merhaba. İskelet burada ne arıyor? Şu iskeletin üstündeki ağacı kır yansın. O iskeleti aldı. Aa, iskelette... Ha evet, kemik tozu. Lan niye patlatıyorsun o kadar? Abi ne oluyor şu an? Benim rüyaların saçmalık seviyesi yorumunu görüyor gibiyim arkadaşlar bu videonun altında. Evet, tavşandan ne istedin? Tavşanı devasa yaptı. Tavşan lütfen, hayır. Sanırım aşağı inince hepimiz öleceğiz. Golem. Golemden ne yapıyoruz? O golem kalkanı. Hayır. O kendi öldü. Hayır. Evet. Ölmedi bu arada. Dünya yok oldu. Şuna evet. Görüşürüz dostum. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Aha, Steve alabiliyoruz. What? Bu arada bir kere daha öldüm, onu fark ettim arkadaşlar. Son bir hakkımız kaldı. Minecraft'ı silmek istemiyorum, hayır. Aha. Dünyayı koydu, dünyayı büyüttü. Güzel.
Tam boyutu nasıl? Ha şimdi tam boyut. Havaya bak, hava biraz beyaz gibi. Çanı kırdık. Niye mesela? Niye çanı kırdık bir anda? Ne gerek vardı? Evet, köylü çana dönüştü. Böyle bir şey olamaz ya. La her yer çan, ne oluyor? Ne oluyor? Abi dünyanın en garip videosu falan ya. Gerçekten ciddi anlamda dünyanın en garip videosu falan. Şuna bak, çanlar kaçıyor köyden. Aha, köylüyü şimdi büyütüyoruz abi Emerald'la. Evet, köylü Emerald'ı alınca burnunu taşıyamaz oldu. Kaykay gibi kayalım üstünde. Aha, Steve'e bak. Ne yapıyorsun kral, nereye gidiyorsun? Aha, atladı. O nereye gitti lan o? Aha, biz de geldik. Bu adam burayı nereden biliyor? Aha, Alex de geldi. Alex öldü. Aha, dikkat edelim abi şu iskelete. O adam okuna yayını alınca kendi şeylerini atıyor. E şimdi nasıl atacaksın kendini kardeşim? Oha. Büyü masasıyla enchantment iskelet yaptık. <laughs> Ne oluyor şu an? Oo, çok zekice bir şey. Sonsuzluk falan bastı herhalde. Şuna bak. Bu adam dünyanın en zeki Steve'i. Ay, Minecraft atladı gidiyor. O, üst üste bindik Minecraft'ta. Minecraft'ta böyle bir şey yok değil mi? Öyle bir şey varsa bile böyle bir şey olacağını hiç sanmıyorum. İndik. Alex bir daha geldi. Yukarıda elmas var. Şu elması alın. Aa, Alex gidiyor tek. Alex niye ikiye ayrıldı? Yol ikiye ayrılıyor diye. Aha elmas. Şu elması alalım abi. Evet, almaz olaydık. Adam evet, çakıla dönüştü. Güzel. Güzel. Zombiler geliyor. Hayır. Abi. Gerçekten yani hayatım Minecraft'ı bu kadar garip görmedim. Bak hiç. Aha, Steve normale döndü. Şu elması al. Elmas yerde kaldı. Şu elması al. Abi elması kırdık, alamadık. Bu ne oğlum? Çürük etlerden merdiven. Evet. Dünyanın en garip videosu. Merdivenin hızına bak. Oha, denizden çıktık. Sakın o denizin hepsini alma. Yine okyanusu bitirdi adam ya. Aha. İç, bir de iç onu. Şuna bak. Alex'ten 8-9 kat büyük. Oo, artık etraf Alex suyu. Ya Alex direkt yani. Axolt. Erdemon geldi. Aa, Erdemon devasa oldu. Erdemon Steve içiyor. Erdemon bizi de içiyor herhalde. Bizi de içiyor. Hayır. Bizi de içti. Şu an Erdemon'un midesindeyiz. Aha, keçi. Bu adam da keçi ne arıyor bu adamın envanterinde? Aha. Açıklık bulduk. Çıkalım oradan.
Biz niye minnacık olmuşuz ya? Aksolot'a bak. Aa, Aksolot'u kuruttuk. Şimdi dünyayı büyütelim hızlıca. Hızlıca büyüsün abi tüm dünya. Abi sen büyüdün, biz büyümedik, biz de büyüyek. Bas şuna bas. Bizim için bıraktı zaten büyümemiz için. Büyü hemen abi. Ne yapıyorsun lan? Oo. Şu an ne yapıyor? O Steve'in üstüne bindik. Steve'le uçuyoruz. Hayatımda bu kadar garip bir Minecraft videosu izlememiştim. Keçiyle indik. 3 tane keçi var burada. Keçi sütü alıyoruz. O keçinin üstüne almamalıydın dostum. O da seni aldı. Evet, güzel. Güzel abi. Steve'i koyalım bence yere. Büyütmemiz mi gerekiyor illa Steve'in oradan çıkması için? Oo, Steve'i dupe'ladık abi. Dupe Steve oldu. Şimdi Steve'lerden ne yapacağız bakalım. Evet, Steve'lerden bir halka yaptık. Bu ne? Can simidi mi bu kardeşim? Ey, donat yaptık, donat. Ve yedik ve kocaman olduk. Evet, tüm dünyayı ele geçiriyoruz şu an. Oha, dünyayı kırıyoruz. Kıramadık. Sanırım baltamızın gücü yetmedi abi. Ne yapacak? Bir daha mı kıracak acaba? Çok dev olduk lan. Aa, kırıyor. Bir parçasını kırdı abi. Pastadan dilim mi alıyorsun kardeşim sen? Adam çank çank kırıyor. Adam bir çankı kırıyor, şuna bak. Bir de ye onu. Oo, altımıza koyduk. Oğlum bu ne? Nereye çıkıyoruz böyle böyle? Şaka gibi. Evet, elimizdeki blok bitti. Artık burada yaşayacağız. Sky block. Ya da dünyadan aşağı mı atlayacağız? Aha, aşağı atlıyoruz. Büyük bir patlama olacak herhalde dünyada. Oo, dünya öldü. Ve tüm dünyayı aldık. Tüm dünyanın çankı sanırım bu. Ve onu da yedik. Şu an ne oldu hakkında hiç fikrim yok. End'e geldik, evet. Bu videoda şu an ne oluyor arkadaşlar? Biri bana açıklasın. Enderman'i yedik ve End açıldı. End'i de yedik. Çok güzel. Ve bitti. Abi dünyanın en garip videosu. Gerçekten dünyada izlediğim en garip Minecraft videosuydu. Ve bunda bir sürü var. Devamını izlemeyi isterseniz abone olup like atın arkadaşlar. YouTube'da şey özelliği var arkadaşlar. Yabancılarda mesela like dediğinde like butonu ışıldıyor veya abone ol dedi, subscribe dediğinde o abone oluşu parlıyor falan. Yani like and subscribe dediğimizde parlıyor. Bizde de oluyor mu acaba? Ben bunları dedim ya, gözüküyor mu aşağıda arkadaşlar? Veya işte subscribe dediğimizde mi gözüküyor yoksa abone ol dediğimizde de gözükmesi lazım mesela. Neyse. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka görüşmek üzere. Yandaki videoları tıklayın. Şu anda tatildeyim. Tatilden döndükten sonra bir vlog videosu çekeceğim. Vlog videosunu hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu ayın işte perşembe günü işte. Muhtemelen ayın içine gelir. O zaman kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.